Rüyada kova görmek. Rüyada görülen kova, zahmetli, meşakkatli, çilesi çok bir işe işaretle yorumlanır. Rüyasında kova gören kişi, ailesinin geçimini sağlarken ve rızkını kazanırken zahmet ve güçlük çekeceğine işaret olarak yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında içi dolu bir kova görmesi, o kimsenin yani rüya sahibinin arzu ettiği şeye kavuşmasına yani murada ermesine işaret olarak yorumlanır. Rüyada boş kova görmek bunun tersiyle yorumlanır. Yani amaca ulaşamamak, istediğine kavuşamamak ve boşu boşuna uğraşıp boşa kürek sallamak şeklinde yorumlanır demek olur. Rüyada yeni ve temiz bir kova görmek, zengin ve dostluğu hayırlı bir kimseye işarettir ki, bu zengin adamla dostluk ve arkadaşlık kuran kişiler bu zengin adamdan faydalanır, ondan hayır ve menfaat görürler şeklinde yorumlamışlardır. Bir kimsenin rüyada kova ile su alıp, yani çekip içtiğini görmesi, maksat ve amacına ulaşmasına yani ulaşacağına ve muradına ereceğine işarettir. Bu rüyayı bir hasta görse şifa bulup iyileşeceğine, kadın görse bir erkek çocuk doğuracağına, hapiste olan biri görse hapisten kurtulacağına, hürriyetine kavuşacağına işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyasında bir kovayı kuyudan dolu olarak çıkardığını görmek aynı şekilde yorumlanmıştır.